Cümleten günaydın arkadaşlar. Hayırlı günler. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler sorarsanız yine bizler iyiyiz. Patates kızartmadayım yine ben arkadaşlar. Şöyle. Bugün tavamı değiştirdim. Tavamın kulpu öbürünü ters döndü. Bugün yeniden başka tava koydum. Şöyle de bir peynir yaptım. Şöyle. Sirkeyle yaptım arkadaşlar. Yani dülbendim temiz.
Çık belki.
Niye renkli dülbende ne süzdün derseniz beyaz dülbendim yokmuş.
0 kilometre.
He, acer çıkardım bunu. Bunlar da zaten laylon, solmaz, görmez. O yüzden de buna süzdüm. Yani şimdiden de söyleyeyim. Sirkeyle yapıyorum arkadaşlar bu peyniri. Şöyle göz kararı yarım bardak neye anca döküyorum. Yani normalde 5 kiloya bir bardak diye yazıyor YouTube'da da. Ben öyle dökmüyorum. Yani yarım bardak döküyorum. Bayağı 15 kilo da vardı sütüm. 15 kilo yoksa da vardı 12-13 kilo. Ona döktüm, yaptım işte süzdüm. Zaten bestirmene istemiyor. Hemen kaşar gibi oluyor. Çekiyor hemen. Peynirimiz bitmiş. Bu hatada dedim peynir aldı, süt evdeyken peynir mi alayım dedi. Gayrı geri ben de bugün yaptım.
Patateslerin de nasıl şey diyor kabarıyor. Hamur gibi aynı.
He, burada öyle olur ocak.
Ocakta ne güzel kızarıyor vallahi.
Yani diyeceğim siz de her gün patatesler diyorsunuz diye de 4-5 bir haftada bir ya da 4-5 güne bir, bir de çocuklar var.
Vallahi biz çok seviyoruz.
Seviyor. Mecbur kızar diyorum arkadaşlar.
Her gün olsun her gün yerik bıkmadan.
He. Hani o düğüne geldi izlenme. Geri düştü hemen.
İzlenir izlenir.
İnşallah izlersiniz arkadaşlar. Düğüne verdiğiniz performansı normal videolarıma da verin. Şöyle de bir.
Şurayı niye kullanmıyorsun anne gayrı?
Ya oradan duman geliyor gözüme de o yüzden baban şöyle çatılı yapacak. Ama bir tuz getireyim buna. Tuz at, sıcağıyla tuz atma. Bu da süt yoğurt çalınacak. Yoğurdumuz da yoğurt. Daha bu çalasıyı da elden getirecek herhalde.
Şiden söyleyen iste.
Komşulardan isteyeceğim bu onda çalasıyı.
Hazır yoğurdunki de güzel oluyor. Tatlı oluyor.
Zaten ondan değiştiririm de. 2-3 sefer çaldım mı bir değiştiririm ondan tatlı olsun diye. Şeker de atarım azıcık da. Yine de işte. Evinde oldu da başkasına gitti mi çalasıya? İnsan utanıyor.
Ay o ne?
Aynı kıyamamış da çalmamış gibime geliyor ben öyle çalasıya vardım mı?
Vallahi biz Elbistan'da apartmandayken hep birbirimizden.
Ya olur da hani istiyorum, ben de istiyorum bazen hani eşkiyince ne olmayınca da.
Yani.
İşte bazen de eşkiyor. Değiştireyim diyor. Şimdi evdeki de herhalde bayağı eşkimiş.
Dibi kaldı zaten.
He.
Ekşi çalınca da ekşi tutuyor.
Ben yine her zaman bitmeden çalıyorum da
Hani patateslerin bayağı büyümüş.
haberim olmuyor. Vallahi patates hızlı büyüdü ha.
Maşallah. Yağmurdandır herhalde. Seviyor ya suyu.
Kom kom.
Hı.
Yağmurda yağıyor kom bir de.
Dövdüğümüzde vallahi yoğurdu bile iş patates.
Hava açılsa da doğrudan bir diye ya değilse ot basar.
<laughs> Küçücüğüydü tek tık.
Ondan sonra zaten girilmez içine. 2-3 diye şey 2-3 gün sonra içine girilmez. Bol yağmur arkadaşlar, bol. Biber neyi dikeceğim? Biraz dilim var. Bunlara neyi de şey demedim. Şöyle. Bunları da doğradım. Soba ocağa hafif vuruyorum bugün. Benim mutfak diyorum arkadaşlar bura. Gayrı yaz geldi mi benim küçük mutfak dışarı. Yemek pişecek. Misir kaynar, patates kaynar.
Misirler çıksaydı bir.
Misirler de daha topraktan yeni çıktı.
Hangi ayda yerik anne mısırı?
7. 8. işte öyleymiş.
Hmm.
Nur'un bir diğer izinde yenir.
Ne oldu Osman Kağan?
Osman'da telefon ne yoksa ondandır.
Ondaydı vallahi sabah aldı ta. Şarjda da taktım geri. Kendi bırakmış. Suyunu mu sızdırıyor?
Şöyle suyunu sızdırayım da zaten şey etmiyor hemen. Kalıplaşıveriyor.
Patates nasıl iyi olmuş?
Bir de şuraya 2 dakika dala takayım.
Sızsın.
Sız. Zaten sızdı mı şey diyor hemen.
Organik, doğal.
Dedi akalıyım bari. Biz ah örtünmediğimizden ahımız hiç olmuyor. Bunu da yeni çıkardım vallahi Ayşe'nin. Çizine diye koymuştum ama. Zaten bu yemenler de örtünmüyorlar şimdi. Bizim burada eskiden meşhurdu oyalı yemenler yok.
Şöyle de biraz sıktım. Ondan sonra alayım. Ya değilse çok kalıplaşıyor. O da tilden düşmüştü, aldım bunu. Bunları da bir yıkayayım. Ah, bir paket çıktı kara. Sürtülecek arkadaşlar. Kim sürtecekse Hatice'nin kolu da yok.
<laughs> Benim kol. Şimdi nasıl kirlendi anne? Adam da sararken dedi ki şansına dedi hep beyaz olur dedi sararken dedi. Sana krem dek geldi dedi zaten. Bu da iyice kirlendi. <laughs> Hani bana niye getirmedin?
Burada hazır tencereler yıkanılacak arkadaşlar.
Rıfkı niye düşmüş diyor.
Onun kafası yıkanıyor.
Rıfkı'nın kafası düşmüş.
Kız şunları çekti.
Zümra acıktın mı?
İmran. Selam ver kızım arkadaşlarıma. Haydi.
Hadi bir selam ver.
İmran.
Acıkmış.
Haydi. Acıktın mı? Vay prensesim ben. Nasıl acıkmış kızım benim.
Güzel olmuş mu patates?
Babaannesi yapar da güzel olmaz mı ya kızım? Ben kızım seviyor diye yapıyor. Gel. Safiş.
Nereye gidiyorsun kız?
Buraya geliyordu, gelin hadi.
Yemeğe gidiyorlar. İndirim var.
Yemeği ha. Ben de gideceğim ya.
Ha, siz var ya siz.
Oğlum para bundan hiç para bitmiyor. Ben
<laughs> Ha bize de para biter mi?
Yoğurda mı gidiyorsun? Yoğurda mı gidiyorsunuz? İyi alın yanında bana azıcık çalası verin.
<laughs>
<laughs> Sütü pişirdim, burada duruyor.
O zaman getir.
Çalası. Soya.
Çalası değil, yoğurdu gel, sütü getir.
Size mi? Kız pişirdiğim sütü niye vereyim size?
Ama nasıl olur hazırda bir çalasını katıverdim iş bitti.
İşte ben de dedim ki alın gelin de çalası verin bana da diyor.
Ha tamam.
Ben de gideceğim ya, neyse siz erken gidiyorsunuz.
Biz yoğurdu götürdük gidiyor.
Siz yoğurda gidiyorsunuz. Ben de peynire ne bak şeye bakacağım.
Peynirler de indirimli.
He.
Nerede o? Biz Aksaray'a götürüyor, bir götür. Lan diyor bir de diyor Aksaray istiyorlar diyor.
Aksaray'da ne öğreneceklerse bunlar Aksaray'a götür diyor kız.
Kız inadımızla uğraşıyor. Bir de diyor Aksaray çıkar. Haydi gidiyoruz.
Hadi.
Haydi siz gidin bakalım. Benimki zaten sonraya da alırım.
Az alın bize de koyun. Ha al.
Bak patağı da buraya atıyor Hayzi'ye.
Süpüren var nasıl olsa.
Geçerken unutma çalasıyı. Ha bu. Şurada hani alıvereyim geçerken onlardan.
Esas da <laughs> eve gitmeden.
Eve gitmeden alayım. Kim şey diyecek? Ha bunun kulpu da demirmiş ya, yanmaz da.
Demir.
Öbürünün kulpu dönüverdi.
Buna hiçbir gayrı bunu kullanın ömür boyu.
Evet. Ya diyorsa şey de diyordum yanacağım.
Bu hiçbir şey olmaz buna.
Şu hiç yanmazdı. O niye yandı ne bilmiyorum ben sen.
Ne bileyim, malı iyi değil demek ki.
Bunun kulpunda demir dolanıyor ondan mı bilmiyorum. Ya da ateş mi az varıyor ona da buna çok geldi. De buna iyi, bu iyi oldu. Bir şey olmaz buna gayet demir.
He, bir şey olmaz buna. Benim çeyizimi aldığım.
Evet.
<laughs> Çiçeklilerden. Meşhur çiçekliler. De işte iyi de kullandım da yine de hep şeydi, kalktı şeyi.
Ya az olmadı ya. 6-7 sene oldu.
Heyecan çok oldu. Yani hep de bunları kullandım. Mesela senin aldığın çelik iyi duruyordu.
Bu da atacağım çöpe, ben de o gün geldikleri gün aman atmadım. Ocakta bari kullanayım. Ateş edin daha yapacağız duruyor.
He. Ben de yenilerini alınca bunlar da zaten yapıştırıyor, kullanamıyorum. Ocağa iyi olur anca bu.
He, ocağı iyi oldu canım da. Ha bu. Patates bitmiş yavrum.
Bitti patates. Az kızartmışsın. Kız daha doğru. O benim dişimin kovuğuna <laughs> gitmez.
Ey!
Sofrayı nereye sereyim?
Nedir?
Sofrayı nereye sereyim diyor. Balkon soğuk mu?
Canı nereye istiyorsa ser. Balkonda da yiyemedik ki bir arkadaşlar bir sura serip de.
Dışarı mı içeri mi?
Balkon iyiyse balkona ser istersen. Abime sor. Soğuk değilse içeri antriye ser.
Bak tüp yakacaktım arkadaşlar. Peyniri yaptım. Sütü pişirdim. Patatesi kızarttım. Bir tüp 350 milyon. Hemen bir ay, 1,5 ay anca gidiyor bize. Herhalde kırmızı yanıyor. Yine bitecek diye korkuyorum ben bayağı.
Nasıl kırmızı yanıyor?
Tüp kırmızı yanıyor.
Ha.
Ne zaman değiştirdik kız?
Çok da olmadı.
Çok olmadı gibime geliyor işte. O yüzden diyorum bayağı. Çabuk bitiyor. Her işi orada görüyor. Lastiğimi mi yaktım yoksa kız? Lastiğim koktu.
<laughs>
Yoksa lastiğim koktu.
Yok ya, şu odun da lastik gibi kokuyor bazen.
Yok kız. Lastiğim koktu. Ayağımdan kalktım ateşe değdi mi? Bakalım büzülmüş onu.
Ama benim de terliğimle yanar da.
Daha yeni aldım anam ki yanmasın.
Anne.
Evet.
Acık ya, gözüm az göründü.
Yok, sana tabak kayıldı gibi.
Icık patatesler ufak gayrı. İrilerimiz bitti. Soyması ıcık erindiriyor beni de. Yine de mecbur soyuyor. Nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Bir yanında inek, tana, bir yandan şeyi. Orada yapıyor, kızartıyor, yiyorsunuz diye.
Bura. Bura böyle. Biz mutluyuz.
Köyde böyle arkadaşlar.
Biz seviyoruz, alışkınız.
He, biz
Yok temiz de yapıyor yani. Öyle pasağın içinde yapmıyor ki. Oralar temiz hep.
öyle ne bileyim ben yine de
Vallahi.
kötü yorumlarını görmedim daha hiç. Allah razı olsun. Bir kişi var bir. O da bayağıdır yazmıyor.
Ya kötü yorum yapacak bir şey yok ki. Dışarıda böyle olur kızartma odun ateşinde. Biz mutluyuz, biz seviyoruz.
Bu ocağı da sorarsanız kaldırırım her gün. Şimdi işim bitti mi bunu kaldırırım. Sonra korum. Getiririm geri yapar şey derken. Pişirirken. Bu da azıcık ot bitti mi önünde yiyecek bitti mi başlıyor bana. Ya da şurayı takırda diyor. Ne bakışıyorsunuz?
Özlemişler.
Yoncanızı verdim, yeminizi verdim, samanınızı verdim. Daha ne vereyim?
Şu küçüğün tatlılığına bak hele. Rengi de nasıl güzel.
Çok kötü huyu var.
Ne?
Onun.
Niye?
İnsanı kazanla yemeye uğraşıyor hemen.
Küçük tana mı?
He.
Niye ki?
Ne bileyim, çapta meraklı. Hemen daha sırtımı ne dönüp şuraya ağzına alıveriyor hemen ceketimi.
Yemiyor demek ki.
Hemence ne yer? Ya dimimi tutar. Böyle itmesin. Ben de diyorum geçen babana. Bağlayacağım bunu, bu beni kim tutuyor gayrı diye.
Yazdık.
Ha geziyor diye bağlamıyor. İçeri girerken hemen başlıyor bana. Bu da patlıcanımızdan kabağımız arkadaşlar. Kalabalık oldun mu hepsinden kızar diyorum. Çok çok. Yapınca bunu daha çatırdamaya bak gayrı. Yine daha çatırdı.
Kahvaltımızı ne yaptık. Ondan sonra Ayşe'sini kaldırdı. Ben de şöyle gülümüz vardı. Topladıydım. Onu şöyle ayıtlayayım bakalım. Şurup mu yaparız, reçel mi yaparız?
Nere nere?
Nasıl iyi koktu?
Nasıl güzel arkadaşlar, Allah'ın verdiği nimetler.
Gel bir serpeleyim kafandan.
Biz bir yaprağının bir şöyle ucunu da yapamazdık.
Hı?
Nasıl da güzel.
Anne serpeleyim mi kafandan kız?
Herhal kurudunca iyi olur, iyi şöyle kurudunca.
Hmm.
Süsü bundan mı yapıyorlar diyor
Ben ne diyorum,
Heyecan bunu
bundan.
sen ne diyorsun?
kurutuyorlar.
Nasıl iyi?
Bundan da girip kekin pastanın üstüne süs yapıyorlar.
Bakalım.
Baktın mı çocuklara? Ne yapıyorlar?
Burası da domburcak toplamışsın. Bu iş varmadık. Açtı mıydı? Açmıştır da. Toplayan oldu mu olmadı mı? Parkta arkadaşlar bu gülümüzde. Hafize komşum diktiydi. Herkes topluyor. Herhalde şurup kurarız.
Ne benim işim var.
Tamam.
Şişeye dolduruvereceğim. Neyin işin var? Ha.
Hı.
Avara dururken ayıtlayayım dedim senin başından kalkmadan. Hiç kalkarsam yine kalır.
Ne yapıyorsun?
Allah nasıl kız.
Telefonunda kirden.
Ben şişelere doldurayım bunu. İki şişe mi olur gayrı? Bunu bir şurup yapalım da. Diye toplayayım onu da leçer yapalım. Neyse takipçilerim, bugünkü videomuza da böyle son verelim. Bir başka videolarımızda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Hayırlı günleriniz olsun.